Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar bugün çimenlere dokunmak yasak oynuyoruz arkadaşlar. Eğer çimene dokunursak ölüyoruz arkadaşlar. Patlıyor ve havaya uçuyoruz. Bu arada hepiniz videoya hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Haydi bakalım videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi çimene dokunmamaya çalışacağız. Mesela nasıl yapsak? Ah! Bakın gördünüz mü arkadaşlar, böyle ölüyoruz işte, böyle ölmememiz lazım. Ama işte nasıl yapacağız, bakın. Şöyle ilerlememiz lazım mesela. Evet arkadaşlar, çimenler artık dokunmayacağız. Yapacak bir şey yok. Oraya nasıl gideceğiz ben de bilmiyorum ama yani kendi şeylerimize gideceğiz. Mesela şöyle toprak kazarak, kazarak to- kazalım mesela. Hayır. Mesela arkadaşlar aynen böyle. Haydi bakalım. Arkadaşlar uzun zaman sonra bir ay bir ay video çekmiyorum ama şimdi çekiyorum. Şöyle kazalım. Evet, tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Arkadaşlar ya öyle bir patlıyor ki benim de ödüm kopuyor. O yüzden şuradan geçmeye çalışacağım şöyle. Basmamaya çalışacağım arkadaşlar. En zor Minecraft videosu olabilir bu şu anda. Şunu şöyle. Ya şuraya gitmeye çalışacağım da hiç. Ah! Yeter lan. Bıktım lan sizden. Yeter ulan. Ulan hepinizden. <laughs> Ah! Ya abi bu nasıl bir, bir... Neyse dur dur bak şuraya buraya, evet evet bakın. Şimdi böyle kazabiliriz işte, tamamdır. Ben önceden arkadaşlar taş eşyalarımı aldım bu arada. Hemen şöyle kazalım şöyle. Tamam, burada şimdi ooo, bu ne abi? Bir dakika ya. Ha tamam, anladım. Şöyle kas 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 kas. Şöyle kas kas. Arkadaşlar ha tamamdır. Tamam, nasıl çıkacağız da buradan? Şöyle bir çıkmaya ya abi şöyle bir çıkmaya çalış. Ha tamam. Biz şuraya dokunmak. Şuraya dokunduğum anda öleceğim şimdi, evet. O yüzden ben nereden çıkabilirim arkadaşlar? Fi fikir yürütmem lazım. Ya abi ne, nasıl bir zekam vardır. Şöyle bir yapalım abi. <gasps> Korktum. Ah! Bu video en zor Minecraft videosu arkadaşlar. En zor Minecraft videosunu çekiyorum şu anda arkadaşlar. Şöyle ya da abi ben şöyle yapsam. Oo, Bedwars'taki God bir şeylerini yani yol çekme şeyleri unutmamışım. Tamam, şuradan gidebilirim. Şu eve gireceğim. Tamamdır. Eve girmem lazım. Eve girmem lazım. Ben niye böyle en zor Minecraft videoları çekmeye başladım? Minecraft ama videoları çekmeye başladım harbiden. Ya benim Allah belamı. Ben bir daha ama videoları çekmesem ne, şaka yapıyorum tabii ki. Siz izlerseniz tabii ki çekerim. Niye çekmeyeyim ki? İzleniyor sonuçta yani. Şöyle nasıl yapsak şimdi? Şöyle yapabilirim. Abi ya şuradaki odunu almak istiyorum. Tamam. Şurayı kırsak, şuradaki odunu alsak aslında çok iyi olacak. Tamam. Şimdi şurayı kıralım. Arkadaşlar bu odunlar bana lazım. Belki ev yaparım. Şöyle alalım arkadaşlar. Bu arada daha çok Minecraft ama videoları istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar algı kalesinin gücünü gösterelim. Haydi bakalım. Şöyle. Eh. Tamamdır. Eh. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Orada sizlerle konuşabiliriz. Sesli sohbet gireriz falan. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Tamam ya, burada rahat rahat yürürüm arkadaşlar, yani sıkıntı yok. Aa! Ben ne yaptım? Abi çimen mi vardı orada? Orada çimen varmış demek ki. Allah belamı versin. Çimen varmış. Kafama...
Allah'ım. Dur benim çimen kazmam lazım arkadaşlar. Toprak yani, tamam neyse. Taşları kazalım, madene falan gideceğim arkadaşlar. Madene yani gitmem lazım. Madene gitmezsem olmaz abi. Yoksa olmazsa olmaz yani maden. Demir kazmalar falanlar filanlar yani. Şu yeşil şeye bastığımız anda geberiyoruz biliyorsunuz. Evet. Şuradan şunu da kır kır kır. Tamam. Bu arada arkadaşlar arada sırada böyle küçük videolar, yani küçük kısa videolar çekiyorum. Yeterince videoyu uzun tutmaya çalışıyorum ama arkadaşlar editte kesince kısalıyor video, yani kısa sanıyorsunuz videoyu. Bayağı bir yani uğraşıyorum bu videolar için. Normalde bu, bu video mesela on dört on beş dakika oluyor ve ben dokuz dakikaya on dakikaya falan kısaltıyorum. Çünkü mesela sıkıcı yerler oluyor. O yüzden arkadaşlar beni de anlayın ne olursun. Ama yakında bir, yani böyle uzun videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şurayı kazalım. Ben madene ineceğim arkadaşlar. Maden bulabilirsem artık şey yapacağım. Bir kömür bulabilirsem arkadaşlar. Yani bir kömür bulabilirsem arkadaşlar. Bir kömür bulabilirsem o zaman çok iyi olacak. O zaman verelim arkadaşlar kendimize Night Vision, değil mi yani? Tamamdır. Bakın Night Vision'ımız oldu. Night Vision'la oynayalım diyorum oyunu. oyunu. Şöyle kazalım arkadaşlar. Ya abi demir yok mu? Ha, demir varmış. Tamam şurada demir varmış arkadaşlar. Demiri alalım. Demir güzeldir. Demir faydalı bir yiyeceğimizdir. <laughs> Her şeyi yiyebiliyorum videosuyla karıştırdım sanırım ben bu videoyu. Neyse. Evet. Bizim amacımız çimenlere basmamak ama maden de yapalım yani aynen. Şöyle meşaleye gerek yok neyse. Ben niye meşale yaptım? Madem Night Vision verecektim kendime, niye meşale yaptım ben de anlamadım valla. Oğlum bayağı bir demir bulduk lan arkadaşlar, görüyor musunuz? Şansa bak ama. Neyse artık madenden çıkamayız. Bu demirleri görünce bir hoş oluyor içim. Tamam ya arkadaşlar, bence bu kadar yeter, artık yukarı çıkabiliriz bence. Arkadaşlar şimdi benim crafting table yapıp hemen bir fırın yapmam lazım. Şuradan hemen fırın yap. Sonra bunu yap. Tamam. Şu çimene sakın bassak ölüyoruz zaten. Şurayı şöyle bir yapalım, tamamdır. Şimdi yedi tane oldu ne ya? Tamam şimdi şöyle ısıtıyoruz. Bunlar ısına dursun. Ben de şuralarda biraz gezineyim arkadaşlar. Şu çimenlere tabi basmadım. İyi bari kuma basabiliyoruz ya. Şu şey, yeşil. Sanırım bütün yeşil şeylere basmak yasak arkadaşlar. Tamam. Şunları şöyle yapalım. Ben şuraya girecektim. Tamamdır. Evde yatak varmış. Alırız bir tane yatağımızı. Niye gece olmuyor lan inşallah? Kır bunu da amirim. Kır amirim ya. Kır her yeri kır. Kır dök ya. Lan. Heh. Lan. Lan senin yüzünden mi olmuyor? Şunları ben gıcık oldum ya. Şunları kır. Şuna bak hemen hemen hemen. Piştiniz mi lan? Bak kanka video dışı game mode'dan mı alsam acaba? Hmm, neyse şöyle <clears throat> şaka yapıyorum ya. Niye ben game mode'dan ki, ben pro olduğum için almam. Neyse <clears throat> yani şey boş yapmaya gerek yok bence arkadaşlar. <clears throat> Odun istiyorum şuradan bir tane. <clears throat> Odun yani bildiğimiz odun arkadaşlar. Acaba videoyu kesip game mode'dan mı alsam lan acaba?
<laughs> Game mode. Neyse ya, ben ne diyorum arkadaşlar. Boş verin ya, ben game mode'dan asla almam. Alsam mı lan acaba? Neyse aman boş yapmayalım. Şunu şöyle yaptık. Ondan sonra balta yaptık. Balta en önemlisidir arkadaşlar. Bal bunlar bana yeter abi. Kılıç mılıç yapmaya hiç gerek yok. He he. Şunu şöyle bir çubuklarla da kılıç yapayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Çünkü zombiler gelecek. Acaba zombiler toprağa bastığında ölüyor mu? E, moblar ölmüyorsa o zaman. Sadece ben mi ölüyorum? Siz niye ölmüyorsunuz lan? Lan niye sadece ben ölüyorum? Ben neyse boş yapmayacağım. Tamam neyse, şu crafting table'ı artık kırma zamanımız geldi bence. Hadi be, sen de bir piş pişmedin gitti. Pişmedin gitti. Piş lan. Piş. Piş hadi. Neyse ben seni bekleyemem. Hatta burada mesela şöyle bir, yani burada yatsak. <clears throat> Neyse uyuyayım ya. Evet uyudum, yatağımı da aldım. Uyudum da yatağımı da aldım. Ah! Ah, sen çimene basıyordum. Gel lan. Adam sat gelirsin. Geberttim böyle adam işte. Böyle adam öldürürüm. Tamam neyse. Şimdi bak buradan tırmandık. Bakalım. Abi senin neyse ben alacağım bunları da. Bunu da alacağım. Bu kadar demir bana yeterli. Demir set çekeyim. Acaba demir set çekersem mesela e, toprağa basınca ölür müyüm? Sizce arkadaşlar basalım. S G. Evet arkadaşlar ölüyormuşuz, onu fark ettim, tamam. Demir set bile çeksek ölüyormuşuz anasını avradını. Tabi yani toprağa basmak yasak arkadaşlar, normal. Şuradan geçelim. Bu arada arkadaşlar bence zor biraz ya. Vallahi bana kolay gelmiyor böyle işler. Şunu aldık, şunu da. Meşaleyi almamıza gerek yok, tamam. Ben her yeri yağmalayacağım arkadaşlar. Yağmalayasım geldi şöyle. Oğlum şuna basmak da mı yasak acaba? Aa buna şuna basmak yasak o zaman. Tamam arkadaşlar ya, sıkıntı yok. Tamam geç şöyle. Şuradan da geç. Neyse bari arkadaşlar şu yakınlarda bir yerde de videoyu bitireceğim birazdan. Ya yeter. Arkadaşlar bu arada tekrar e, arkadaşlar bu arada Discord sunucumuz aşağıda açıklamalarda vardı. Lütfen Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada mesela sesli sohbette falan konuşuyorum arada arkadaşlar. Lütfen sizler de gelmeyi unutmasınız. Çok sevinirim. Haydi bakalım videomuza devam edelim. Birazdan bu arada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü gideceğim, işim var yani, o yüzden. Ah! Size daha uzun videolar sunmak isterdim ama şu an işim var arkadaşlar. Abi bir şey diyeceğim. Buraya mesela toprak, yani mesela bir tane mob koysak zombi. Şu anda game moda geçtim arkadaşlar. Mesela buraya mob zombi falan koysak. Abi o ölüyor, ölmüyor, ben ölüyorum. Böyle bir şey olamaz. Geber. Öldürdüm, tamam. Bu kadar. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Gidelim ne olursunuz. Haydi bakalım şöyle. Uf abi manzara ne güzel arkadaşlar ya. Şu toprağa basmak hiç istemiyorum. Toprakla bundan sonra küstüm arkadaşlar. Beni bakın her değdiğimde öldürüyorsun beni, o yüzden seninle küstüm. Bay bay. Gidiyorum. Görüşürüz. Tamam mı? Beni sakın unutma. Görüşürüz arkadaşlar. Toprak beni sevmiyormuş. Ee, abone olup lütfen like atın. <laughs>